Vatandaşlıkta yaşanan bu değişikliğin ardından sosyal yardımlar ve temel güvence konusundaki gelişmeler de gündemde. Bürgergeld değişiyor. Bürgergeld yani vatandaş parası yakında tarih olacak. Belki de şu anda tarih oldu. Bundan sonra temel güvence, Grundsicherung olarak anılacak. Bundan başka koalisyon hükümeti kuralların daha da sertleştirilmesi üzerinde de uzlaştı. Peki bu değişiklikler neyi kapsıyor? Bürgergeld yerine artık temel güvence ödemesi yapılacak. İşe başlama, Jobcenter randevularına katılım gibi yükümlülüklere uymayanlara yatırımlar uygulanacak. İlk ihlalde aylık yardımlar yüzde otuz kesilecek. İkinci ihlalde bir kez daha yüzde otuz kesinti yapılacak. Üçüncü ihlalde yardımlar tamamen durdurulacak. Kira ve konut desteği dahil tüm ödemeler ard arda ihlal durumlarında kesilecek. Bu yardımlardan yararlananların mal varlıklarına yönelik muafiyetler azalacak ve muafiyetler yaşam birikimine bağlı olacak. C D U C S U kardeş partileri sert kurallarla tasarruf sağlanacağını öngörüyor. C D U Genel Sekreteri Linnemann bunun milyarlarca euro tasarruf anlamına gelebileceğini iddia ediyor. Yasa değişikliğini eleştiren Sol Parti ve Yeşiller uygulamanın insan onuruna aykırı ve sosyal devlete saldırı olduğunu söyledi. İşverenler ise olumlu karşılayarak sistemin destekle ve talep et prensibine dönmesini memnuniyetle karşıladı.